Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle knuckleball ve dalan şut nasıl atılır size onları göstereceğim. Ve video başlıyor. Arkanıza yaslanın, mısırınızı alın, her şeyinizi alın ve videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce yapılması en basit olan dalan şutla başlayalım. Ama bu tek Messi'de oluyor. Benim Messi'm yok. Ama tabii antrenman şeyleri sağ olsun. Yani ben de o sayede ne yaptım biliyor musunuz? Gittim Patrick Vieira'ya. Bakın şimdi. Ne yaptım? Oyuncu ayrıntıları diyoruz. Bakın dalan şutlar burada. Yani şimdi biz burada ne yapacağız biliyor musunuz? Dalan şutu ve knuckleball'ı öğreteceğiz. Ama knuckleball yani ölü yaprak vuruşu. Knuckleball. O, ama yani çoğu oyuncuda olur. Roberto Carlos, Ronaldinho. Ee, burada arkadaşlar ölü yaprak vuruşu knuckleball'dır. Yani çapraz bacak arkadaşlar ya. Biliyor musunuz? Ben makas çalımı nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şimdi ölü yapraktan başlayalım. Ne diyorsunuz? Ölü yapraktan başlayalım. Bence ilk önce ölü yapraktan başlayalım. Çünkü zaten hazırken ama biraz daha yakınlaştırmamız lazım. He. Serbest vuruşa tıklıyoruz. Sonra buradan şuraya getiriyoruz arkadaşlar. Ama bu yani genelde efsane oyuncularda falan oluyor. Yani Matthews'ta falan olmuyor ama yani Carlos'ta, Ronaldo'da, yani öyle Beckham'da mesela oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir iki deyip çekiyorsunuz elinizi ve bakın ölü yaprak gidiyor, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar dalan şutu gösterip de videomuzu bitirelim. Ama arkadaşlar dalan şut acayip yakından olmalı. Yani buradan. Yoksa dalan şut gider ama gol olmaz. Çünkü ben yaşadım. Bakın şöyle bir iki. Yani yine ölü yaprak gibi. Ama, ama olmuyor. Zar zor olur. Biraz daha deneyelim. Ama yani gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Ne durum vardı?
bir iki deyip çekiyorsunuz elinizi. Bakın dalan şut gitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir de durun şu şu şundan sonra bir de size Trivela'yı öğreteceğim Ronaldinho'yla.
Şöyle gelin gelin gelin. Tabi Ronaldinho'nuz varsa oluyor da söyleyeyim. Cristiano, ay ne Ronaldo'su ya, Ronaldinho ve Carlos, Roberto Carlos oluyor. Bakın şöyle. Ama olmuyor yani. Ne görüşürüz. Bay bay.
Çikolata yedim kahveyle. Kısır yedim.